Hepinize selamlar dostlar. Tekrardan P U B G Mobile karşınızdayım gençler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bana sorarsanız ben çok iyiyim. Ee, şöyle söylemek istiyorum. ROYALE Pass'i fulleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum ben sizlere. Bir dakika, oyun sesini biraz kısmam gerekiyor. Tamam, çok fazla kıstım. Tamam, bu şekilde iyi. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Royal Pass'i tam fulllemeyeceğiz. Tam, çünkü şöyle gördüğünüz gibi elli üç seviyeyiz. Büyük ihtimalle en kötü açarsak altmış seviyeye kadar falan çıkabiliriz. Ee, tam fullleyeceğimi düşünmüyorum. Ama yine de büyük ihtimalle ben bunu fullledim diye başlıkta görürsünüz. Şimdiden videoya geçmeden kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, şimdiden gelin sizlerle beraber bir Royal Pass'imizi yükseltmeye basalım arkadaşlar. üç yüz U C'mizi verdik şu şekilde. Ve Royal Pass ellide elliye kadar açtım. elliden sonra zaten U C verecek. Onu da tamamlarım zaten yüze kadar. Tam olarak elli altı level olmuş bulunmaktayız. Al dedim. Ee, icat ustası da güzel. Kafasını verdi, çok iyi. Hançer güzel. Uçak, uçak güzel uçak. <laughs> Uçak güzel uçak. Hadi bakalım. Ee, bakalım ne olacak şimdi. Çünkü şöyle sö-, söyleyeyim ben size arkadaşlar. Benim bir dakika, bu pompalı ilk defa set desen geldi bu arada. Yükseltilebilir desen. Güzel. Güzel şeyler açıldı, gayet iyi. Ee, şöyle söyleyeyim dostlar sizlere. Bakayım bu arada açabiliyor muymuşuz? Ee, açabiliyoruz. Hadi bakalım. Üçüncüyü de açalım sizlerle beraber. Şu şekilde tıklayarak buraya geldim. F-, tam hepsini açtım. Şöyle elli bas bas yüz altmış ucuya verdim. Şu an elliye kadar da açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, şöyle söylemek istiyorum. Ücretsiz mi diyor? Yok, ücretsiz değil, pardon. Tamam dedim. Ücretsiz, evet. <laughs> Hadi bakayım. Aa, kaç tane var? Güzel. Bir, hemencik patlatalım bir tane, neymiş? Ee, on defa engellen üstünden tırman. Tırmanırız. Bu görevi de yaparız. Neyse, ben bunları sonra bakarım videodan sonra da. Ya şöyle söylemek istiyorum. Benim şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Destansı kısmında bu arada ekleyebilirsiniz ve klana gelebilirsiniz. Şöyle I D'm burada yazıyor. beş yüz otuz iki altı yüz altmış dokuz sıfır yedi yirmi altı. Ar-, arkadaş ekle kısmına yazarak gide-, giderek profilime girip o üç noktaya tıklayıp buradan B D O lider kısmına tıklayarak bilgi kısmından kanalımız şu an yedi kişi. Yani destek veren herkese çok teşekkür ederim. Gelebilirsiniz, direkt katılabiliyorsunuz bu arada bildiğiniz üzere. Ee, neyse şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Ee, bir dakika hemen şunu da halledelim. Hı. Nerede abi o? Burada mıydı bakayım? Koleksiyonlar. Ee, yok, şöhret. Koleksiyonlarda bir şey gelmiş bize. Bakalım ne gelmiş. Ne veriyorsun hocam sen bize?
Giysilerden mi? Hepsini al dedim, ne veriyor? altı yüz G parası. İdare eder hocam. Çünkü kötü değil. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada destansı gösteriş. Tam olarak otuz bir <laughs> tane destansımız varmış. Bunu e, umarım elli yapınca destansı gösteriş videosu falan çekerim. E, yani elli yapmaya az kaldığında, çünkü e, destansı gösteriş ilk defa bu hesapta olacak ve hesapta şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap tam olarak şu an altı yıllık. Ağaçta görüyorsunuz. altı yıllık hesap çok fazla oynanmadı daha doğrusu hesapta ama altı yıllık hesap olması gayet e, nadirliğini olsun vesaire arttırıyor zaten. Bu arada Popülerlik Savaşlarını da desteklemek için e, tekrar söylüyorum, I D yazarak popülerlik atabilirsiniz. E, ücretsiz atmanız yeterli zaten dostlar, onu söylemek istiyorum. E, gördüğünüz gibi Royale Pass'i açmış bulunmaktayız ve elli altıncı seviyeye kadar geldik. Buradan da hepsini al dedim. Güzel, iyi. Hadi gelin bakalım, yüz yedi U C'miz varmış. Gelin bir onu patlatalım buraya. Onu demiş, pardon şey. E, on U C patlatalım. Bakalım bize ne verecek. Geç dedim. Diyemedim, diyemedim, diyemedim. Bir boya. İdare eder. İçindeki ses burayı da bir otuz C'ye basmamı söylüyor. Bastım. <laughs> İçindeki ses. Açtım üç boya. Güzel, kötü değil. Gelin bakalım neye seviye basabiliriz onu. Abi şuradaki neymiş? yirmi U C mi beş U C miydi? Neyse bu kalsın, bu sene indirim geliyor. Abi bu ne? Güzel. Buradan da bir, bir materyal falan <laughs> Aynen kardeşim. İki tane. Ah lan. Ah lan P U B G. Niye öyle bir şey yaptım be? Buradan bir tane amblem geliyor herhalde bize. Evet. Buradan bir tane artık amblemimiz var değil. Yok pardon. Ee, şimdi şunu yapmak istiyorum. Ee, ismi neydi ya? Ha, atölye. İki tane materyalimiz var. Şimdi videoyu şu an burada durdurup like atıp kanala abone olanları e, çok teşekkür ederim. Ve sizden ricam şu an burada videoyu durdurun ve kanala like atıp bir de abone olun arkadaşlar. Şimdi ve yorumlara da gidin, şu an söyleyeceğim şeyi yazmanızı rica edeceğim. Arkadaşlar sizce, bir dakika dostum istek atma. Şöyle söyleyeyim. P doksan'ı öldürme efektimi açsam ya da bir dakika, çok pardon dostlar, şunu kapatayım, bu arkadaş istek atıp durdu maalesef. Şeyi de anlamıyor böyle, arkadaşlık dediğim hep arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum ama şimdi şöyle bir durum oluyor. Ee, arkadaşlık isteğini kabul ediyorum ama adamı istek, adam istek atıyor bana, müsait değilim diye, diye reddediyorum. Tekrar istek atıyor. O ayrı bir dava. Bu yüzden bunu yapmayın lütfen. P doksan'a sizce ölüm duyurusu mu açayım? Yoksa e, şöyle görmek istiyorum. E, Scarlet'de bir şey yapamıyor zaten. D P var boş burada. Ölüm duyurusu. D P kullanmıyorum ki. P doksan kullanıyorum ama şimdi. Ya en iyisi P doksan ölüm duyurusu basmak. Benim kulağa, benim kulağıma öyle geliyor. Ya sizce P doksana mı basayım yoksa bunu yavaştan yükselteyim mi? Ben yirmi dört oynamıyorum. Bence en iyisi P doksana basmak bu ölüm duyurusu. Hayırlısı olsun ölüm duyurusu, hadi bakayım.
Ve vurma efekti de gelirse süper olacak. Ee, şimdi arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Tekrardan söylemek istiyorum, kanala abone olup video like atmayı unutmayalım. Ve kanalımıza gelmeniz ücretsiz ve e, direkt olarak katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bu neymiş? Tamamdır. Sıkıntı yok hocam. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.